Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Değerli öğrenciler, bir sanal dersle sizlerle birlikteyiz. Buradan hepinizi selamlıyorum. Arkadaşlar, kitabımızın doksan sekiz, doksan dokuz ve yüzüncü sayfaları. Konumuz inançla ilgili felsefi yaklaşımlar. Şimdi felsefi yaklaşım deyince tabii ne anlayacağız? E, felsefecilerin isimlendirmeleri. Bunu anlayacağız. İnsanoğlu arkadaşlar tarihten bu yana dinsiz yaşayamamıştır. Mutlaka ibadet edecek, tapınacak, çok güçlü bir yere sığınma, dayanma ihtiyacını hissetmiştir. Bunun gereği de yaratılışına, fıtratına konulmuş inanma duygusudur. Yani insan yaratılışı gereği mutlaka bir şeye inanma ihtiyacı duyar. Bunu tarihteki bütün kavimleri incele. Yani tarihteki bütün kavimler inanç duygusunu ya bir hayvana, ya güneşe, ya ateşe, ya var ve bir olan Allah'a ya da bir ağaca taparak mutlaka bir şeye inanmıştır. İnsanda olan bu inanma duygusuna biz arkadaşlar fıtrat diyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte her doğan, yani çocuk fıtrat üzere doğar. İnanma ihtiyacını hissedecek, inanmayı kabul edecek, bir şeye inanacak donanımla doğar. Sonra onu annesi babası Yahudi, Hristiyan ya da Mecusi yapar. Yani daha sonra da bulunduğu çevreye göre inanç bakımından kişi bir ne alır? Şekil alır. Dolayısıyla dünyaya gelen her kişi bu hadis-i şerife göre inanma duygusuyla doğuyor. Mesela biz bir yeri ışıkla doldurmazsak orayı ne kaplar? Karanlık kaplar. Bir insan doğru inancı bulamadıysa o inanç duygusunu neyle tatmin eder? Yanlış bir inançla. Bu yanlışlığı neyle doldurur? Ya bir hayvana taparak, ya bir gök cismine taparak, ya da bir bitkiye taparak, ya da ateşe taparak doğru bilgiyle doldurulmayan yeri yanlış bilgiyle doldurur. İşte insanı yaratan Cenab-ı Hak arkadaşlar tarih boyunca da insanları yalnız bırakmamıştır. Mesela nasıl ki bir araç gereci yapan fabrika o araç gerecin yanına bir kullanım kılavuzu koyuyor. Nasıl kullanılacağını, hangi kapsamlarda kullanıldığında garanti kapsamında olduğunu yazıyor. İnsanı yaratan Cenab-ı Hak insanı da dünyaya gönderince onu başıboş bırakmamıştır. Ne, ne göndermiştir? Peygamberler göndermiştir. Peygamberler ne yapmıştır insanlara? İnanç esaslarını, ibadeti nasıl yapacaklarını ve ahlak ilkelerini öğretmişlerdir.
Bütün peygamberler insanları aynı konuya çağırmışlardır. Mesela Hazreti Adem'de, Hazreti Musa'da, Hazreti İsa'da, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'da ne demiştir? Ortak noktaları nedir? Allah'ın varlığına, birliğine, ahiretin geleceğine inanın. Yani bu hiçbir peygamber döneminde bu inanç ilkeleri arkadaşlar değişmemiştir. Peygamberler doğuda da gelse, batıda da gelse, kuzeyde, güneyde de gelse inanç ilkeleri tarihin hiçbir döneminde değişmemiştir. Sonradan insanlar Allah tarafından indirilen dinin gerçeğinden uzaklaştırıp, uzaklaşıp onun içine farklı şeyler katmışlardır. Yoksa Allah'tan ilk indiği şekliyle Hristiyanlığın aslı da, Yahudiliğin aslı da, Müslümanlık da aynıydı. Allah farklı bir din göndermedi. Fakat insanlar sonradan onun içini boşaltarak ya da farklı şeyler koyarak gerçek özünden uzaklaştırdılar. Şimdi Orta Çağ Avrupa'sında insanlarda kiliseye karşı bir küskünlük ortaya çıktı. Kilisenin din duygusunu kullanarak insanları baskı altına almaya çalışması, kendisine uymayanları ya da kendine boyun eğmeyenleri kafir ilan etmesi, onlara çeşitli cezalar vermesi ve tabi Avrupa'nın da reform ve Rönesans'la de, e, zenginleşmesiyle, bilimsel buluşlarında artmasıyla din, dinden ve dinin telkin ettiği duygulardan bir uzaklaşma meydana geldi. Daha çok bu felsefi akımlar arkadaşlar Hristiyanlığa bir tepki olarak Avrupa'da ortaya çıkmış, zamanla dünyanın diğer bölgelerinde benimsenmiştir. Gelelim arkadaşlar, teizm ne demek? Teizm Yunanca'daki teos kelimesinden gelmiş. İnançlı kişi, Allah'a inanan demek. Bu Allah'a inanan, Tanrı'ya inanan kişilere de teist deniliyor. Yani teistler diyorlar ki evreni yaratan, şuur sahibi, irade sahibi, sonsuz güç sahibi, kudret sahibi bir varlık var. Biz ona Tanrı diyoruz. E, dolayısıyla kendilerini teist olarak anlat, e, anlamlandırmışlar, isimlendirmişler. Tabii teizm kendi arasında ikiye ayrılıyor. Monoteizm, politeizm. Şimdi İslamiyet'teki tevhid kavramı felsefede monoteizm, tek tanrıya inanmak olarak ifade ediliyor. Poli, politeizm ise çok tanrıcılık demek arkadaşlar. Peki insanların teist olması, bir ta, e, tanrıya inanması insanların kurtulmasına yeter mi? Yetmez arkadaşlar. Özellikle İslam dini politeizmi reddeder. Politeizm ne demek? Çok tanrıcılığı reddeder. Mesela her ne kadar Hristiyan ve Yahudiler bir inançlıyız, Allah'a inanıyoruz deseler de bu inanç onlardan kabul edilmez. Neden dolayı kabul edilmez? Çünkü içerisinde şirk barındırıyor. Yahudiler diyorlar ki biz Tanrı'nın yeryüzündeki seçkin kullarıyız.
Bir, e, Tanrı Yehova bizim milli tanrımızdır. Uzeyr peygamber haşa Allah'ın oğludur gibi yakıştırmalarda bulunuyor. Allah ise ne yapmıyor? Şirk koşulmasını asla kabul etmiyor. Gelelim Hristiyanlara. Hristiyanlar da teslis inancına inanıyorlar. Teslis üçleme demek. Güya üç tane tanrı vardır. Baba, oğul, kutsal ruh. İşte baba deyince haşa tanrı, oğul deyince İsa da tanrıdır. Kutsal ruh deyince Cebrail de tanrıdır diyorlar. Peki bu teslis inancını Allah kabul ediyor mu? Etmiyor. Çünkü Allah kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz diyor Kur'an-ı Kerim'de. Onun dışındaki günahları dilediğini bağışlayabilir. Ancak Allah kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz. Yani dolayısıyla bir insanın sadece ben Tanrı'ya inanıyorum demesi yetmez. Ne yapması lazım? Allah'ı zatında, sıfatlarında tek ve bir olarak tanıması lazım. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Tevhid inancı diyoruz. Zaten dikkat ederseniz İhlas suresini okumasını, okumak çok faziletlidir. Neden faziletlidir? Çünkü bize Allah'ı tanıtan suredir. De ki Allah birdir. Allah samettir. Her şey ve herkes ona muhtaçtır. O ise hiçbir kimseye muhtaç değildir. O doğmamıştır ve doğurulmamıştır. Onun gücüne hiçbir güç ve kuvvet denk değildir. Allah'la birlikte ona denk ilahlar kabul etmeye ne deniliyor? Müşrik deniliyor, şirk deniliyor. Mesela Mekke toplumu Allah'ı inkar eden bir topluluk değildi. Ancak ne yapıyorlardı? Allah'la birlikte putlara da tapıyorlardı. Onun için biz onlara ne diyoruz? Müşrik diyoruz. Peki Allah bu inancı kabul etti mi? Etmedi. Onun için İslam dinini gönderdi. Ya da tarihin Roma döneminde ya da başka bir döneminde insanlar birçok tanrılara inanmışlar. Güçsüz, sonsuz tanrı var ama tanrı bir tane değil, birçok tanrılar var demişler. Mesela güneş tanrısı, ay tanrısı, güzellik tanrısı, yok efendim e, bereket tanrısı diye tanrıları çoğaltmışlar. Onun için buna da ne deniliyor? Politeist, şirk, yani çok tanrıcılık. Allah bu inancı kesinlikle kabul etmiyor. Kur'an-ı Kerim'in bir suresinde Allah hiçbir çocuk edinmemiştir. Onunla birlikte başka bir ilah yoktur. Öyle olsaydı her ilah kendi yarattığını alır götürür ve mutlaka birbirlerine üstün gelmeye çalışırlardı. Yani aralarında bir rekabet olurdu. Gaybı da görünen alemi de bilen Allah, görülen alemi de görünmeyen alemi de bilen Allah onların yakıştırdığı nitelemelerden uzaktır. Onların koştukları ortaklardan çok yücedir. Müminun suresi doksan birinci ayet. Kur'an-ı Kerim'in bir ayetinde de arkadaşlar Estağfirullah levkâne fîhime âlihetun illallahu lefesedete.
Eğer Allah'tan başka bir ilah daha olsaydı yeryüzünde her şey karma karışık olurdu buyuruyor. Yani ta, haşa tanrılar birbirine üstün gelmeye çalışır. Yeryüzünde hiçbir düzen, hiçbir nizam kalmazdı. Dikkat ederseniz yeryüzü birbirine muhtaç bir zincir gibi yaratılmıştır. Mesela bir bitkinin yetişmesi için güneşe ihtiyaç vardır. Güneş yetmez, havaya suya ihtiyaç vardır. İnsanın gözünün görmesi için de güneş, güneşe ihtiyaç vardır. Yani güneş ışığı olmasa gözün hiçbir anlamı olmaz. Midenin işe yarayabilmesi için midenin yiyeceği yiyeceklerin olması lazım. Yani yiyeceklerin olup da midenin olmaması bir işe yaramaz. Onun için Allah bütün varlıkları bir zincir şeklinde birbirine bağlamış, birbirine muhtaç etmiştir. Bunların her birisi farklı yerlerden çıksa her bir meyve için ayrı bir fabrika kurmak lazım gelir. Ama her birisini Cenab-ı Hak yarattığı için işler bu kadar bolluk, bu kadar bereket, bu kadar kolay, kolaylık içerisinde olmaktadır. İslam dini şirk inancını reddetmektedir. Yine bir ayet-i kerimede şüphesiz Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Bunun dışındaki kişileri, dilediği kimseleri bağışlar buyuruluyor. Ayetin devamında da arkadaşlar Allah'a ortak koşan kuşkusuz derin bir sapıklığa düşmüştür. Onun için biz tevhid inancı İslam dininin en temel noktasıdır. Bu noktadan uzaklaşan kişi şirke düşer. Allah korusun küfre düşer. Tevhid inancını biz daima muhafaza etmeliyiz. Değerli öğrenciler, bir sanal dersimiz daha sona erdi. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir başka sanal derste buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.